Her an her şey olabilir yani. Ama yazık yani, insanlara yazık.
Ortadaki refüjü araçlar görmüyor.
Görmeyince de her gün kaza oluyor.
Ya şimdi burayı gecesi düz yol zannediyorlar. Evet. Tamam mı? Burada bu kaldırım görükmüyor zaten. Düşük. Ya onu sarıya boyayın ya da kaldırın.
Sürücüleri canından bezdiren refüj Kağıthane'de, mahalle arasında olması ve herhangi bir uyarı tabelası bulunmaması tehlikeyi arttırıyor.
İşte can yakan, işte sürekli ama sürekli kazalara sebep olan refüj. Özellikle gece saatlerinde sürücüler bu refüjü fark etmiyor. Burayı düz yol zannediyor ve hızlı şekilde çarpıyor.
Bölünmüş yolun başında ve sonunda normal şartlarda e, reflektörlü duba olması lazım. Zamanla deforme olduğu için, bu sokak aydınlatması çok iyi ve yerinde olmadığı için ortadaki refüjü araçlar görmüyor.
Bu yolda her gün kaza oluyor. Özellikle geceleri risk daha da büyük. İşte onlardan bir tanesi. Refüje fark etmeyen araç bakkala dalıyor.
Bak dükkanın haline bak. Görüyorsun. Yani dün akşam burada yine bir tane taksi çıktı. Yazık.
Sürekli kaza oluyor mu?
Sürekli oluyor. Bak orada da aynısı, burada da aynısı. Yazık yani.
Refüjden dolayı tam da bu bölgede günde ortalama üç kaza meydana geliyor. Onlardan bir tanesinin verdiği zararı görüyorsunuz. Refüje çarpan araç işte bu dükkana girdi ve neredeyse tamamen kullanılamaz hale getirdi.
Sürekli dün üç tane araç çıktı buraya.
üç tane.
İki taksi, bir sivil araç çıktı buraya.
Önlem alınması şart. Yoksa kazaların önüne geçilmesi mümkün görünmüyor.